Şu anda size Anadolu'nun, yani Türkiye'nin en büyük örümceğini göstereceğiz. İsmi Anadolu tarantulası. Şu an Hatay dört yolda Kuzuculu mahallesindeyiz ve işte devasa tarantulamız, devasa örümcek. Şu an burada gördüğünüz bir delik var. Bu delik içerisinde başka bir hayvan var. Bu örümcek pusu kurmuş buraya, avını bekliyor. Onun çıkmasını bekliyor. Biz yaklaşık bir yarım saattir bunu takip ediyoruz. Oradan ne çıkacak da kapacak diye. Şu an bir şey çıkmadı ama bu tarantulanın büyüklüğü neredeyse elim kadar var. O kadar büyük. Zehirsiz bir tür. Lütfen bundan korkmayın. Tamam, korkunç bir görüntüsü var ama yine de zehirsiz. O yüzden siz dikkatli olun, öldürmeyin. İşte Anadolu tarantulası.